Selam arkadaşlar. Hira hastanede hayatı tehlikeye atlatacak. Orhun Hira'yı annesinden koruyamadığı için çok üzülecek. Ayrıca Hira'ya gerçekleri anlatmadığı için kendini suçlayacak. Orhun annesinin cezasını çekmesini istiyor. Orhun Hira'dan Afife'nin kendisini vurduğunu anlatmasını isteyecek. Hira her şey olduğu gibi anlatsın, Afife cezasını çeksin. Eda ve annesinin tüm planları ortaya çıksın. Kötüler konaktan kovulsun. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Polisler Hira'yı sorgulayacak. Hira, Afife'nin onu vurduğunu söylemeyecek. Çünkü Hira, Nihan'ın ölümüne neden olduğunu düşündüğü için yine kendini suçlayacak. Orhun'un annesine olan öfkesi bir türlü geçmeyecek. Orhun, Nihan'a ait videoyu Afife'ye izletecek. Afife bir süre sonra tekrar konağa gelecek. Zeliş korkudan Eda ve annesinin yaptıklarını kimseye anlatmayacak. Bu yüzden Eda ve annesi yine kurtulacak. Orhun görüntüleri Zeliş'e kimin verdiğini araştırmaya devam edecek. Vuslat, Kenan ile Meryem arasındaki sevgiyi zamanla daha iyi anlayacak. Kenan, yalancı kadın Harika ile evlenmeyecek. Kenan ile Meryem evlensin, Orhun Hira aşkı başlasın. Kötüler amacına ulaşmasın. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.